Berkshire Hathaway. Berkshire Hathaway, merkezi Omaha, Nebraska, Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan bir Amerikan çok uluslu holding şirketidir. Şirket, Geico, Duracell, Dairy Queen, BNSF Railway, Lubrizol, Fruit of the Loom, Helzberg Diamond, Long & Foster, Flight Safety International, Shaw Industries, Pampered Chef, Forest River ve NetJets'in tamamına sahiptir ve ayrıca Pilot Flying'in %38.6'sına sahiptir ve halka açık şirketlerde önemli azınlık hisseleri Kraft Heinz Company %26.7, American Express %18.8, Bank of America %11.9, The Coca-Cola Company %9.32 ve Apple %5.57 olarak sahiptir. 2016'dan itibaren şirket büyük Amerikan Hava Yolları United Airlines, Delta Airlines, Southwest Airlines ve American Airlines'te büyük hisseler satın aldı. Ancak bunlar pandeminin ardından 2020'nin başlarında satıldı. Berkshire Hathaway 1965'ten bu yana hissedarlarına yıllık ortalama %19'luk bir büyüme sağlar. Şirket Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdür olarak görev yapan Warren Buffett ve şirketin başkan yardımcısı Charlie Munger tarafından kontrol edilir ve yönetilir. Berkshire'deki kariyerinin başlarında Buffett halka açık şirketlere uzun vadeli yatırımlara odaklandı. Ancak son zamanlarda daha sık tüm şirketleri satın aldı. Berkshire artık şekerleme, perakende, demiryolları, ev mobilyası, ansiklopediler, elektrikli süpürge üreticileri, mücevher satışı, üniforma üretimi ve dağıtımı ve çeşitli bölgesel elektrik ve gaz hizmetleri dahil olmak üzere çok çeşitli işletmelere sahiptir. Forbes Global 2000 listesine ve formülüne göre Berkshire Hathaway dünyanın en büyük halka açık şirketidir. Ağustos 2020 itibariyle Berkshire'in B sınıfı hissesi Standard & Poor's 500 endeksinin 7. en büyük bileşenidir ve şirket A sınıfı hisse maliyetiyle tarihin en pahalı hisse fiyatına sahip olmasıyla ünlüdür. Her biri yaklaşık 500 bin dolar. Bunun nedeni A grubu hisselerinde hiçbir zaman hisse bölünmesi olmaması ve Buffett'ın 1984 yılında hissedarlara yazdığı bir mektupta hisseyi bölme niyetinde olmadığını belirtmesidir. 16 Mart 2022'de Berkshire Hathaway A sınıfı hisseler hisse başına rekor olarak 500 bin doların üzerinde kapandı ve şirketin piyasa değeri 730 milyar doların üzerine çıktı. Berkshire Hathaway şu an dünyanın en büyük 7. şirketi konumunda. Bugün size Berkshire Hathaway'in hangi sektörlerde olduğunu ve kısa bir hikayesini anlattım. Beğendiyseniz beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.